Bir varmış bir yokmuş. Aslan ile sivrisinek.
Evet, ne olmuş bakalım, okuyalım. Aslan ile sivrisinek. Sivrisinek bu ormanın en güçlü hayvanı benim diye bağırarak ortalarda dolaşıyormuş. Ormanlar kralı aslanı görünce ona da meydan okumuş. Aslan pençeleriyle sineği vurmaya çalışmış. Fakat boşa giden her pençe darbesi kendi yüzüne, vücuduna zarar vermiş. Sonunda aslan pes etmiş. Bakalım burada ne olmuş? Sivrisinek de zafer naraları atarak aslan yanından uzaklaşmış. Sevinçle uçan sivrisinek önüne bakmadığı için bir örümcek ağına yakalanmış. Kurtulmaya çalıştıkça da örümceğin ağına daha bir yakalanmış. Avının yakalandığını gören örümcek sivrisineği almaya gelmiş. Ben ki ormanlar kralı aslanı bile yendim fakat gel gör ki bir örümceğe yem oluyorum demiş ve
Bitti.
bitti.